Tüketici Rehberi. Tercihlerimiz bizi biz yapan değerlerdir. Her tüketicinin bilmesi ve dikkat etmesi gereken konuların anlatıldığı Tüketici Rehberi programı Server İletişim'in katkılarıyla başlıyor. Hazırlayan ve sunan Profesör Doktor Fatih Gültekin.
Değerli Akra FM dinleyicileri, yeni bir tüketici rehberi programında daha birlikteyiz. Programlarımızda yediğimiz içtiğimiz gıdaların içerisinde neler var onları inceliyoruz. Helallik ve sağlık açısından değerlendiriyoruz. Her programımızda bir gıda ürünü değerlendiriyoruz. Bugünkü programımızda krem şantileri değerlendireceğiz. Efendim, yaş pasta yapımında kullandığımız vazgeçilmez maddelerden biri olan krem şantilerde helal olmayan emülgatörlerin olabileceğini biliyor musunuz? Nedir bunlar? Buyurun birlikte inceleyelim. Efendim önce neler var krem şantilerde ona bakıyoruz. Krem şantiler temelde krema ve şekerin çırpılmasıyla elde edilirler. Ticari ürünlerde ise krema yerine bitkisel yağ veya margarin yani hidrojenize bitkisel yağ kullanılmaktadır. İlave olarak süt proteini olan kazein katılmaktadır. Bazı ürünler süt tozu ilave etmektedir. Sonra kıvam artırıcılar kullanılıyor. Bunun için nişasta, karboksimetil selüloz veya değişik gam türleri kullanılabilmektedir. Sonra emülgatörler kullanılıyor. Yağ asitlerinin mono ve digliseritleri veya bunların türevleri kullanılıyor. Yani yağlardan elde edilen emülgatörler kullanılıyor. Sonra stabilizatör dediğimiz maddeler var. Topaklanmayı önleyici, yani toz şeklinde olan bu ürünün böyle topaklanmasını engelleyici maddeler katılabiliyor. Sonra aroma katan ürünler var. Şayet kullandığımız ürün krem şanti sade değil de kakaolu veya çikolatalı ise o zaman bunlar da kakao tozu ve çikolata tozu katılmaktadır. Efendim bu içerikler böyle. Bunlara sağlık açısından baktığımız zaman sadece kıvam artırıcı olarak kullanılan karboksimetil selüloza bir vurgu yapabiliriz. Karboksimetil selüloz ciddi riskler olmamakla beraber kaçılmasını önerdiğimiz katkı maddelerinden bir tanesi.
Efendim helallik açısından baktığımız zaman ise hayvansal kaynaklı olma ihtimali olan emülgatörler var. Yani monogliseritler ve digliseritler. Bunlar bitkisel yağlardan da elde edilebilir, hayvansal yağlardan da elde edilebilir. Örneğin bir domuz yağından elde edildiyse bu katkı maddesi ve bunun içine girdiği ürünün tüketilmesi inançlarımıza göre uygun değildir şeklinde fıkıh uzmanlarının kanaatlerini ben burada hatırlatmak istiyorum. Bu açıdan bu emülgatörlerin kaynakları önemli. Efendim bunun yanında tamamen bitkisel içerikli olan krem şantiler var. Ancak bunlar daha çok imalat sektörüne yönelik üretilmiş büyük paketli, büyük hacimli paketler olan ürünlerdir. Parakende ambalajları yoktur. Üreticiler tamamen bitkisel içerikli olan bu krem şantileri tercih edebilirler. Efendim sonuçlandıracak olursak özetle sağlık açısından diyoruz ki temelde krem şantiler yağ ve şekerden oluşuyor. O yüzden yüksek enerji değerleri var. Besleyicilik değerleri düşük. O yüzden çok önerdiğimiz bir ürün değil. Ancak alınacak olursa neye dikkat edeceğiz? Kıvam artırıcı olarak karboksimetil selüloz yerine başka kıvam artırıcıların kullanıldığı ürünler tercih edelim. Bir de bitkisel yağ içeren ürünleri alalım. Hidrojenize bitkisel yağ veya hidrojenize nebati yağ, yani diğer ismiyle margarin içeren ürünleri almayalım. Nebati yağ ne demek? Nebati yağ bitkisel yağ demektir değerli dinleyenler. Helallik açısından ise varsa helal sertifikalı ürün tercih edelim. Eğer yoksa o zaman bitkisel emülgatörlerin kullanıldığı ürünleri tercih edelim. Şayet bir emülgatörün bitkisel olduğu belirtilmemişse o ürün kaynakları itibariyle bir şüphe barındırır. Ona biraz şüpheli yaklaşmak gerekiyor. Üreticiler ise imalat sektörü için özel olarak üretilmiş olan tamamen bitkisel içerikli olan krem şantileri tercih edebilirler diyoruz ve noktaya koyuyoruz. Değerli Akra FM dinleyicileri, pasta yapımında kullanılan ürünlerden krem şantileri incelediğimiz bugünkü programımızın da sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bir sonraki tüketici rehberi programında buluşmak dileğiyle hepinize sağlıklı ve huzurlu günler diliyorum. Hoşçakalın.
Tüketici Rehberi. Tercihlerimiz bizi biz yapan değerlerdir. Server İletişim'in katkılarıyla hazırlanan, her tüketicinin bilmesi ve dikkat etmesi gereken konuların anlatıldığı Tüketici Rehberi programı sona erdi. Hazırlayan ve sunan Profesör Doktor Fatih Gültekin. Programın tüm bölümlerini akradyo.net'ten tekrar dinleyebilirsiniz.
Server İletişim. Bilgi kaynağınız.